Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Alp'le büyük seri çekiyorduk. Onun 15. bölümündeyiz. Ve şu anda yanımda Alp'le Alp çekiyoruz. 14. bölümdeyiz pardon. Ve şu anda yanımda Alp'le Alp var.
Ben geldim.
<laughs> Şaka yaptık. Arkadaşlar bu arada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Aynen. Ben şunları alayım bir. Alp en son beni öldürmüştü sağ olsun.
Arkadaşlar kim?
Alp.
Arkadaşlar bizim size bir sürprizimiz var bugün. Cumhuriyet Bayramı'na özel. Biz bugün
Ne sürprizi? Ya hayır. Onu ben daha çok uzakta gördüm.
yes, iki tane balık buldum. Yay, iki tane şey var.
Gel ben bu sefer şerit madenciliği yapacağım.
Dur beni bekle, ben de geleyim.
Demir kazma. Şu taş kazma.
Yalnız full demir kazma var.
Sen bence taş kazma alalım. Boş harcama. Aynen ya. Bu sefer demir kazma alalım full.
Bende çubuk var mı? Var, bayağı var. Demediğim kadar hem de. Ben 3 tane
Demir yok. Aa, oha 61 tane var.
Çünkü arkadaşlar biz neden demir kazma alıyoruz?
Çubuk.
İsteyip istemediğimizde ara sıra olmuyor.
Çubuk.
Bize gıcık oluyor.
Aa, çubuk nerede ya?
Tamam ben aldım, ben gidiyorum abi.
Bir dakika gitme, beni bekle ya ne olur.
Ben hazırım.
Ne olur beni bekle.
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Ben şerit madenciliği yapacağım.
Madenciliği. Nasıl da o?
Diamond arama taktiği.
Tamam dur ben de biraz balık tutacağım ya. Çok sıkıldım. Balık tutmak benim hoşuma.
Aynen sen yemek topla ve ağaç kes bence.
Benim yemek toplama işimi ben çok seviyorum. Arkadaşlar hatırlarsınız ki 14. bölüme biz hata yapmışız. Yanlışlıkla çekmeyi unutmuşuz.
Aynen yanlışlıkla. Bir de 16. bölüm diyoruz ya, 14. 13. bölüme.
Ali 15 veya 16. bölüm diyor.
Şunu çalmayı ben çok seviyorum.
Hadi oğlum balık getir bize. Bana şimdi bir bakıyorum bana güzel bir şey geliyor.
Şimdi büyülü diamond kılıç geliyormuş. Ne yaparsın gelince? Gelirse ne yaparsın?
Yes, hamsi geldi. Tabii ki de çıldırırım.
<laughs> 10 tane okumuz var, tamamdır.
Çok iyidir.
Çok iyidir, güzeldir, tamamdır. Alp küreğim de sende.
Ne? Evet.
Boş ver, ben yapayım.
Diamond bulunca ben çıldırmıştım ya.
Şarj az, Allah kahretsin.
Ya dur, yanlışlıkla çıktım. Alp sen şarja tak bir dakika.
Bizim iPad'de şarj var.
Ay şunu çıkartayım ya.
What the fuck? Benimkinin şarjı az.
Arkadaşlar bir dakika özür dileriz. Alp gel tak şunu.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Kablo kopacak.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Lan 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 lan.
Alp biraz şuraya gel.
Oğlum kablo kopacak.
Kablo.
Yani tamam.
Arkadaşlar bu arada Cadılar Bayramınız da kutlu olsun.
Cadılar Bayramı mı? O ne?
Bugün var ya.
Ha, biliyorum da.
Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nı kim bilecek acaba?
Hangi gün olduğunu?
Cadılar Bayramı Türkiye'de 29 Ekim'de arkadaşlar.
Ne 29 Ekim'i?
Sen dedin ya.
29 Ekim'de değil.
Pirana geldi holey.
Pazartesi günü. Ama geçti pazartesi günü.
Ne lan?
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz.
Ağlıyor.
Dur lan.
Arkadaşlar şenliğiniz kutlu olsun. Şenlik kutlanıyor şu an burada.
Titriyor yüreğini dağılıyor.
Ama ciddi ciddi şenlik kullanıyor.
Sokaklara döküyor. Ali bak.
Ananı sikeyim.
Ali.
Dudaktan öpüştü birileri.
Ananı sikeyim. İyi motherfucker. İyi motherfucker. Ah, ah.
Meşale almayı unutmuşum.
Oh, şıkı. Ah, ah.
Ugudumera.
Oh, together. Oh, together. Ah, hadi adamların önünde dans edin.
Adamları alkışlayın lan. Emeğine yazık.
Arkadaşlar geliyoruz bir dakika. Ha, arkadaşlar geri döndük.
Lan oğlum ben. Ah.
Çok güzeldi arkadaşlar. Adamları alkışladık. Adamlar ya. Ali şu ayağını çek.
Adamlar bize baktı.
Ama biz alkış etmedik. Bağırmayın lan diyeceğim artık yeter.
Hayır bağırma.
Bağırmayın lan değil mi?
Aa, uyanın ulan.
Bağırmayın lan.
Aynen uyuyor böyle.
<laughs> Ya bağırma Alp.
Uyanın ulan.
Oha çoklu fotoğraf çekiliyorlar.
Boş ver gel Alp gel, videodayız Alp.
Ananı
Ay Alp bu ne ya?
Uyanın ulan.
Sen Nether'a gitme ama. Balık falan tut.
Uyanın ulan.
Like beautiful, like diamonds in Are you shy?
In the sky.
Bu senin şey. Hamur aldım.
Demir.
Ben de biraz balık tutup gelirim. Bunu da son balığım.
Ya ağaç kes. Çok ağaca ihtiyacımız var bizim.
Yanına almamak için böyle söylüyorsun, çaktırmıyorsun değil mi?
Ne için?
Yanına almamak için beni değil mi?
Ha ha. Çok öyle. Biz nerede diamond bulmuştuk ya?
Sen neredesin bu ara? Oha, ne kadar alta gittin. What?
Ölürsün o kadar şey yaparsan. Gel. Ay.
Dur ya, benim işlerim var.
Ha, ben ha tamam.
Yemek pişireceğim. Bunu da koyalım. Altına da
Şurada su var bu arada.
demek ki Diamond'a yaklaştın diyebiliriz.
Ya kova almayı falan unuttum.
Ben senin yanına geliyorum. Ya ben başka bir maden kazacağım. Ali çıksana, şu ayağını çeksene. Ben başka bir maden bulacağım. Bayağı bir ileride. Yine meşale aldım.
Arkadaşlar sizi böyle ben sıkmak istemiyorum. Hemen bayağı bir maden falan toplayalım. Ama hileden falan asla diamond almayız. Gerçekten yemin ederiz.
Evet arkadaşlar.
Durduruyoruz şimdi.
Ali ben senin eşyalarını.
Alp öldü. Aşağı attım ben Alp'i. Envanterim oldu. Allah kahretsin.
Alp Ali senin eşyalarını alıyor.
Creative almam lazım.
Lan kesin evlilik törenidir.
Alp sen sakın bana bağlanma.
Asker götürüyorlar herhalde.
Of ya.
What fight away, what fight away to shine.
Arkadaşlar az önce Alp'in şarkı söyleyişini duydunuz. <laughs>
Nasıl? Güzel söylemiyor muyum arkadaşlar? Bence beni kıskandığı için böyle söylüyor. Bencil, beni kıskanıyorsun değil mi? Benim gibi böyle güzel sesin yok çünkü. Arkadaşlar bu arada hep madencilik işi yaptığımız için artık yaratıklarla savaşamıyoruz.
Ya sorun şu.
Arkadaşlar biz Creative'e hiçbir zaman almadık. Creative'e aldığımız zamanlar ise mesela atıyorum ki az önceki zaman.
Evet, çok zor durumda. Çok çok zor. Böyle biz kafamıza göre alıp almıyoruz.
Al bakalım şunu, al bakalım şunu, al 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 al.
One from diamond.
Al şunu. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Ondan sonra al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
Ay buradan niye gitmedim mantık? Mantık yürüteceğim oğlum. Of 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 of.
Name tag'imi de alayım. Tamamdır. Şunu da alayım, şunu da alayım. Ali şimdi sen neredesin? Bana bir onu söyle.
Ben uçuyorum uzaklara. Gidiyorum uzaklara.
Oha ne kadar alta gittin lan sen. Geleyim mi yanına?
Bak şuradan gel. Ya öyle değil. Ay bir de kazmayla kazıyor toprağı.
Kürekle kazar.
Yani lan!
Arkadaşlar bir dakika, özür dilerim. Yalnız neredeydi benim kazdığım şey?
Yine ölürsem
Şunu kapat. Nereden geliyorduk ya? 14 dakika mı oldu?
yandı.
Oo, 10 dakika. Ya nerede o? Ay sonunda buldum.
Tamam.
Buradan işte böyle düşe düşe git. Bak hiç ileriye bakma arkadaşlar. Bir dakika, özür dilerim.
Öleceğim. Tamam geldim. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet Ali burada ne bok arıyordu?
Ben şerit madenciliği yapıyorum.
Yani diamond arıyorsun. Çıkar mı sence?
Ah. Bak kapalıyım. Bilmem.
Arkadaşlar aslında diamond bulmanın kolay bir yolu var ama biz asla yapmadık böyle bir şey.
Ne?
X-ray.
Ya niye yapalım ekstrayı?
X'ler hile bir kere. Ya yakınlarda maden var.
Aşağı kazalım. Hatırladım, ben bir ara aşağı kazdığımda bir alan bulduk.
Aynen, bir aşağı kazalım.
Bir dakika, benim bir şey yapmam. Benim bir şey.
Ay bir dakika arkadaşlar, burada bir yer.